Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika haberler getirdim. Duy Beni oyuncularından Caner Topçu ve Rabia Soytürk hakkında birkaç bilgi. Son günlerde sosyal medyayı onlar sallıyor. Her diyalogları caps oluyor. Trend Topic Twitter'da popüler konular listesinden düşmüyorlar. Fizikleri ve yetenekleri kadar partner olarak uyumları da ilgi görüyor. Kısa sürede sosyal medyada takipçileri 1 milyonu geçen iki oyuncu Rabia Soytürk ve Caner Topçu'yla buluştuk. Hayatı, aşkı ve işlerini konuştuk. Onlar sosyal medyanın gücünü ekrana taşıyanlardan. Kısa sürede oluşan fanları sayesinde bu sezonun en çok konuşulan ekran çiftlerinden oldular. Durum böyle olunca onlara ulaşmak da zorlaşıyor. Setleri çok yoğun. 2 hafta boyunca çekim tarihini denk getirmek için uğraştıktan sonra nihayet bir araya geliyoruz. 23 yaşındaki Rabia Soytürk gençliğin enerjisini dışarıya yansıtıyor. Hem güzel hem naif. 25'ine yeni giren Caner Topçu biraz daha sakin, kendini hayata pozitif bakan biriyim diye anlatıyor. İkiliyle başlıyoruz muhabbete. Sosyal medyada bugünlerde çok konuşuluyorsunuz ama internette hakkınızda çok az bilgi var. Sizi biraz tanıyalım. Rabia Soytürk, 23 yaşındayım. Aslan Trabzonluyum ama İstanbul'da doğup büyüdüm. Annem bir güzellik merkezi işletiyor. Babamınsa bir marketi var. İki kardeşiz. Benden küçük bir erkek kardeşim var. Bu arada annem gerçekten çok güçlü bir kadın. Söylemeden geçemeyeceğim. Caner Topçu, Kastamonluyum. İstanbul'da doğuldum, büyüdüm. Babam mobilyacı, annem ev hanımı. Üç kardeşiz. Ben ortancıyım. 25 yaşına girdim. Elinde tarak küçüklükten beri ayna karşısında poz kesen çocuklar mıydınız yoksa bir film izledim, hayatım değişti diyenlerden mi? Rabia Soytürk, çocukken dans eğitimi almak istiyordum. Ortaokulda bir arkadaşım gidiyordu. Ondan özenmiştim. Annem sen dans edemezsin, ben seni tiyatroya yazdırayım dedi. Enerjimi atmak için hobi olarak başladım. Bu arada evdeki küçük kamera hep elimdeydi. Herkesi giydirirdim. Evde çekimler falan yapardım. Sonra okula birlikte tiyatro eğitimlerine devam ettim. Bir sene Sadri Alışık'ta, bir sene Craft'ta çocuk oyunları yaptım. İlk işim 17 yaşımda Şahsiyet oldu. Düşün daha yaşım tutmadığı için sözleşmeye annem imza atmadı. Gülperi, Benim Adım Melek, Alparslan Büyük Selçuklu gibi işlere devam ettim.
Caner senin için nasıl bir başladı? Caner Topçu, liseyi birinci sınıfta Sankt Petersburg Belediyesi'nin sinema tiyatro kursu için bir standart kurmuşlardı. Fatih diye bir arkadaşım vardı. Derslerden biraz kaytarabiliriz diye oradan form doldururduk. Bize geri döndüler. 3 hafta sonra Fatih o kursu bıraktı. Ben 5 sene devam ettim. Bu dönemden çok film izledim. Sonra kamera önü eğitimi aldım. 2019'da ilk işim Nöbet oldu. Ardından Barbaroslar ve şimdi Duy Beni. İlk kez başroldesiniz. Başrol oyuncusu olmak nasıl bir şeymiş? Caner Topçu, biraz korkutucu ama bu çaba çok da heyecan verici. Rabia Soytürk, ben korkmuyorum ama elbette sorumluluğu yüksek sendiler iyi mi acaba kaygısı insanı içten içe yiyebiliyor. Caner Topçu, diğer yandan da iş için bu ne yapacaksınız? Size nasıl partnerler oldunuz? Rabia Soytürk, ben çok memnunum senden Caner. Çok seviyorum seni. Çok klasik cümleler kuruluyor. Ama ben Caner'den başka bir enerji alıyorum. İletişimimiz çok iyi. Ona derdim çok kolay anlatabiliyorum. Bunu zaten bir deneme çekimimizde de hissetmiştim. Caner Topçu, Rabia aslında her şeyi söyledi. O uyum özellikle televizyon işlerinde çok enteresan bir şey. İzleyenlere geçtiğiniz hissediyorum. Rabia ile çalışmak ve enerji çok güzel. Birbirinizden gıcık olduğunuz herhangi bir şey yok mu? Rabia Soytürk, birbirimize gıcık olmaya çalışıyoruz ama olamıyoruz. Lisede serseri bir tarafım vardı. Duy Beni dizisi çok sevildi ama öğrenciler arasındaki zorbalık sahneleriyle de çok konuşuldu. Siz ne düşünüyorsunuz? Caner Topçu, bunlar gerçek yaşamda olan şeyler. Zorbalığa uğrayan insanlar da zorbalık yapanlar da var maalesef. Bunun yaşı da yok. Rabia Soytürk, biz diğer bazı işlerden farklı olarak bu yapıldığında sonucunun neler olabileceğini aslında böyle bir şey yapmaman gerektiğini anlatıyoruz. Siz kendi hayatınızda zorbalığa maruz kalan mı yoksa zorbalık yapan mı oldunuz? Rabia Soytürk, ikisi de olmadım. Ben zorbalık görene el uzattım. Caner Topçu, benim lise zamanlarımda biraz serseri bir tarafım vardı. Zorbalık yapmamıştım ama kalp kırdığım olmuştu. Şimdi bakınca en nihayetinde bu da bir zorbalık bana göre. Çünkü en ufak bir şey bile insanların psikolojisini etkileyebiliyor. O insanda kalıyor. İnsanları kafamda renklendiririm. Caner'in rengi beyaz. İkisi de 90'lar doğumlusunuz. Sizin kuşağı nasıl anlatırsınız? Caner Topçu, 97'liyim. Benim kuşağımın şu anki kuşakla hiç alakası yok. Kardeşim 14 yaşında. Çok farklıyız. Bizim zamanımızda daha çok mahalle kültürü vardı. Sokakta oyun oynar, bisiklet kullanır, aktivite yapardık. Şu anki kuşlarda bunu göremiyorum.
Her şeyi dijitalde yaşıyorlar. Evet, daha zekiler. Oradan birçok şey götürüp öğreniyorlar ama çocuklardan da mahrum kalıyorlar. Rabia Soytürk, çok güzel bir kuşak. 90'lar şarkıları, filmleri. Çok doğru, enerjide olan bir kuşakta doğmuşum gibi hissediyorum. 80'lerde doğsam Rabia olmazmışım gibi geliyor. Siz hiç tanımayan birine kendinizi nasıl anlatırsınız? Rabia Soytürk, bana bakınca bir aynaya bakar gibi hissedersin. Aynaya baktığında yalan söyleyemezsin. Caner Topçu, hayatta pozitif bakan biriyim ben. Rabia Soytürk, Caner çok beyaz biri. Ben insanları kafamda renklendiririm. Mesela sen de sarı birisin. İyi bir şey mi söyledin? Rabia Soytürk, sanırım sende yansıttığı emojiler var. Senden aldığım enerji, güneş, ışık hep pozitif. Caner de beyaz, mimikleri, hareketleri, sesi, tepkileri çok yumuşak bir insan yani. Toz da konabilir, kirlenebilir ama dikkat etmesi gerekir. Peki hayattan şimdiye kadar çıkardığınız en önemli ders nedir? Caner Topçu, insana gerçekten insanca davranmak gerektiğini düşünüyorum. Bu da benim en büyük dersim. Bütün hayatım boyunca böyle devam ettim ve böyle devam etmek istiyorum. Rabia Soytürk, benim en büyük dersim en çok kendimi sevmem gerektiğidir. Kendimi seven biriyim ama karşıma bazı insanlar, bazı arkadaşlıklar çıktı ve kendimi sevmeyi unuttum oldu. Bunlardan çok ders çıkardım ve bir daha kendimi unutmamayı öğrendim. En büyük kırılma anınız neydi? Caner Topçu, asosyal hayatımdan çıkıp tiyatroyla tanışmam bambaşka bir hayat. Rabia Soytürk, 12 yaşında bir sağlık problemi yaşadım. Beyin zarı iltihabı geçiriyordum. Yoğun bakımda kalmıştım. O benim kırılma, iyileşme ve aslında bilinçlenme zamanlarım oldu. Erken bilinçlendim. Kendime ve insanlara verdiğim değer arttı. Kendinize bir uyarıda bulunacak olsanız ne ederdiniz? Caner Topçu, herkes çok iyi olma diye uyarırdım. Rabia Soytürk, ben de azıcık yalan söyle derdim. Hakkınızdaki en büyük yanlış bilgi sizce nedir? Rabia Soytürk, yüz nakli olduğumu sanıyorlar. 6 yaşındaki fotoğraflarımla makyajlı ve set fotoğraflarını yan yana getiriyorlar. Estetiğin var mı? Rabia Soytürk, burnumda kemik olduğu için küçük yaşta estetik olmuştum. Yoksa göz, yanak, dudak falan bir şey yok. Bizim dudak büyüklüğümüz aileden geliyor aslında. Kardeşime ve babama baksalar anlayacaklar. Onların dudakları da benim gibi küçük. Çünkü bazen zayıflıyorum, bazen de kilo alıyorum. Haliyle buna bağlı olarak dudaklarım daha belirginleşebiliyor. Hatta bu olaya annem çok üzülüyor. Ben doğurdum, ben biliyorum, cevap vermek istiyorum diyor.
Zaman zaman. Ben onu durduruyorum tabii. Doğrusunu bildiğim için o kadar takmıyorum yazılanlara. Beni izlersen sıkılmazsın, canını sıkmam. Oyunculuk şu an size ne ifade ediyor? Rabia Soytürk: Oyunculuk benim için başlamak merdiven gibi bir şey. İsterseniz çok uzun bir merdiven olarak kullanıp çıkabilirsiniz. İstersen kısa merdivenden çıkabilirsin. Hayat asansörü de tercih edebilirsin. Ben uzun ve yavaş çıkılan merdiveni tercih ediyorum. Adım adım yolu izleyerek. Caner Topçu: Benim için bir hobiyle başlayan, sonrasında çok hayalini kurduğum ve mesleğine geri döndüğüm bir şey. Çok keyif alıyorum. Ve bu mesleği yaptığım için de aşırı mutluyum. Çok emek verdim, çok çaba sarf ettim ve şimdi onun karşılığını alıyorum. Daha da iyisi olsun istiyorum. Hayalim yurt dışında bir şeyler başarmak. Neden sizi izleyelim? Rakiplerinizden nasıl ayrılıyorsunuz? Rabia Soytürk: Beni izlersen sıkılmazsın, canın sıkılmam. Caner Topçu: Günümüzde bu dizideki gibi olaylar çok fazla var. İzleyen herkesin kendinden bir şeyler bulacağına inanıyorum. Amacımız da insanlarla farkındalık kazandırabilmek. Zıt kutuplardan aşk doğabilir. Ben ilişkide uyum arıyorum. Dizi partnerlerinin gerçekte yakışıyorlar. Hatta bazıları gerçeğe dönüyor. Sizin için öyle bir ihtimal var mı? Rabia Soytürk: Yok. Caner Topçu çok iyi arkadaşız. Zıt iki karakteri canlandırıyorsunuz. Zıt kutuplar birbirini çeker mi? Rabia Soytürk: Zıt kutuplar merak uyandırıyor ama ben artık ilişkide uyum arıyorum. Hayat zor, bir de hayatıma girecek insan beni zorlamasın. Caner Topçu: Bana tatlı geliyor. Rabia Soytürk: Ben etiketlenmiyorum artık. Serseri, maço, erkek falan tahammül edemiyorum. Sükunetli, huzur veren biri olsun. Caner Topçu: Bence zıt kutuplardan aşk doğabilir. Hangi dizi daha kötü? Hiç aşk olmamak için mi her aşkın kötü bitmesi? Rabia Soytürk: Aşık olmam. Caner Topçu: Hep kötü bitmesiydi. Çok korkuyorum. 1 milyon insanın ekranındasın. Şöhret sizi korkutuyor mu? Caner Topçu: Çok sağ olsunlar. Diziyi seviyorlar. O yüzden bizi takip ediyorlar. Ama en yakın arkadaşıma kadar herkese mesaj atmaları beni korkuttu biraz. Bilmediğim, hatırlamadığım fotoğraflarım ortaya çıktı. Ben bunu neden çektirmiştim diyorum ama onlar buluyorlar. Bunlar korkutucu şeyler aslında. Rabia Soytürk: Şöhret kelimesinden korkuyorum ama şu an onu yaşamıyorum. Kendimi orada görmüyorum. O yüzden rahat, konforlu bir yerdeyim. Geliyorum. Sosyal medyada çok popülersiniz. Sosyal medyayla aranız nasıl?
Caner Topçu berbat. Twitter'ın bile bu işlere berbat oldu. Sosyal medyayı çok seven biri değilim. Menajerim sayesinde biraz daha kendimi o alandan aktifleştirilmeye çalışıyorum. Aslında bu tiyatrodan sonra başladı. Sonrasında çevrilmiş oyunculara, cep telefonlarına, teknolojiye karşı bir mesafem oldu. Mesela bir oyun indirdiğimde aa güzelmiş diyor. 2 gün sonra da ne gerek var diyerek siliyorum. Rabia Soytürk, benim bir problemim yok. Özellikle de şu sıralar ekstra ilgileniyorum. Arkadaşlarıma komik videolar atıyorum. Fake hesabınız var mı? Rabia Soytürk, benim var 2 tane. Biri daha kurumsal, biri bireysel. Beğendiğin birini stalklamak, gizlice takip etmek için bir kullanıyorsun. Rabia Soytürk, çok beğendiysem kendi hesabımdan bakarım ama sahte hesaplardan da incelenen biriler var ya. En son kimi stalkladın? Rabia Soytürk, küstüğüm bir kız arkadaşım ne yapıyor diye bakıyorum. Caner, senin 30 bin olan takipçin 1,5 milyon olmuş. Bu diziyle Rabia, seninki de 1,9 milyon, bu korkutucu mu? Caner Topçu, ben çok korkuyorum. 1 milyon insanın ekranındasın. Rabia Soytürk, algılayamadım. Çok hızlı gelişti. Dışarıda nasıl tepkiler alıyorsunuz? Caner Topçu, dün bir hanımefendi 49 yaşında olduğunu belirtilerek ilk defa Gençlik İşi izlediğini söyledi. Onların izlemesi hoşuma gidiyor. Tepkiler güzel ama biraz benden korkuyorlar. Soğuk çocuğu oynuyorum ya. Sana benziyor mu o açıdan? Caner Topçu, ben soğuk değil, sakinim. Rabia Soytürk, ben Ekim karakterine benziyorum. Yakın arkadaşım olurdu o benim. Kapınız ve buraya arkadaşlar. Hoşça kalın.